Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te bebek emlakçıya devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi Neymar'a ev satmıştık. Şimdi bebek emlakı görüyorsunuz. İyice zenginledi. Altına hayvan gibi bir araba çekmiş. Bakalım bugünkü şanslı müşterisi kimmiş? Hadi başlayalım. Hey yavrum hey. Allah razı olsun be Neymar abi. İyi ki sen geldin ha. Sen gelmesen böyle arabayı neyden alacaktım oğlum? Boyum yetmiyor ama CEO'yum, görüyor musunuz? Çaktırmayın. Bu aya da selamun aleyküm. Nasılsınız gençler? Nasıl gidiyor hayat he? Oğlum benimki çok rahat lan. Yemin ediyorum. Neymar'ı kazıkladım ya. Artık ölsem de gam yemem. Yalnız buyda niye araba yok? Bu bizim yan komşunun arabası. Şuyda çalışan bir adam var. Hay anasını sattığımının arabasının alayımı ötüyor. Lanet olsun. Müşteri yok mu bugün ya? Ama benim birisini kazıklamam lazım. Olmaz ki. Geleneksel kazık atma günü bugün değil mi? Tabelam nasıl? Şekil değil mi? Şu sevimliliğe aldanmayın. Bunun altında ne kazıkçı yatıyor bir bilseniz var ya. Hadi bakalım ofisimize giyelim. Olmadı ne bileyim bir lahmacun falan söyleyiz. Oturuyoruz muhabbet edeyiz. Müşteri yoksa da yoktu değil mi? Selamun aleyküm asistan. Ne yaptın kız fıstık? Nasıl gidiyor bakayım? Ay patron hoş geldin. Patron müşterimiz var. Hadi ya. Kız kimmiş bakayım? Patron senin çok seveceğin biri. Ha hadi ya. Ha, Alexis Texas mı geldi? Alexis Texas'a seveyim ben onu. Neydi? Getir Alexis'i bana. Ay patron ne Alexis'i? Patron iyi misin sen? Tüh gelen Alexis Texas değil mi ya? Bir an umutlanmıştım biliyor musunuz? Kızım öyle eğilme. Zaten küçüğüm hey tarafını görüyorum yapma ya. Arkadaş bunun da bende gözü mü vardı ne diye anlamadım ki. Oğlum yakışıklı adamım tabi. Gözü olacak değil mi? Baksanıza nasıl bakıyor kenefi gözlü. Payalayımı istiyor var ya. Babayı alıysın babayı. Ben bir kere bir iki mesafe açtım. Bir iki diyorum payalayımı. Asistan kızım kendine gel ya. Niye diz çöküyorsun kalk bakayım. Ulan be şu bebeği bir kandırıp paralarına çöksem. Tabi patron. Patron. Spiderman geldi. Spiderman mi? Spiderman mi geldi? Hani neydi? Patron ofise aldım. Kendisine bir de kahve ikram ettim patron. Ha, aferin asistan kızım. Şimdi gözüme giydin ha. Kızım böyle gelenlere kahve falan vereceksin ki. Sonya ben o kahvenin payasını misliyle çıkartacağım. Taktik bu şekilde işliyor. Vay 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 vay. Yıllayın Spidey'si gelmiş. Vay benim Spidey abim. Kas mı yaptın lan sen? Az selam dostum. Buranın sahibi nerede? Spidey abi, Spidey abi. Sen de mi bize hoy göreceksin abi? Bu yanın sahibi benim abi ben. A dostum yalnız sen bebeksin. Ulan yavşak sen de öyümceksin. Biz bir şey diyor muyuz? Yani abi bebek olduğuma bakma. Ben çok iyi bir emlakçıyım. Lanet olsun dostum. Dünya tersine dönüyor galiba.
Ya bebek emlak, sen geçen Venom'a ev satmışsın, doğru mu? He abi, şu villayı mı diyorsun ya? Evet sattım abi. Fena kazıkladım, ne oldu? Ya dostum, sattığın ev sayesinde şerefsiz gidip gidip banka soyuyor. Dostum olmamış bu. Bana ne abi, ne iş yapıyorsa yapıyor ya. Ben komisyoncuyum abi, bana bakma. Mesele o değil dostum, sıkıntı değil ya. Sattıysan satmışsındır yani. Dostum benim de eve ihtiyacım var. Hadi ya. Spidey abi, ben seni fakir biliyorum ama sen fakir değil misin ya? E tabi dostum, Venom kadar çalmıyoruz ama bizim de arakladığımız 3-5 bir şey oluyor. Yani dostum benim param var. Ulan oğlum, siz bu Spike Yamanlayın öyle iyi göründüğüne bakmayın. Bu namussuz day çalıyor çalıyor. Ben biliyorum bunlayı var ya. Bunlay az kirli çıkı değil, baksanıza. Bunun kesin bankasında 2-3 milyar dolayı vardı. Çakal. Alacağım o payalayı oğlum. Vuyacağım kıybacı, vuyacağım kıybacı. Aa dostum bebek emlakçı, ne diyorsun? Bana uygun bir evin var mı? Olmaz oluy mu benim öyümcek abim? Öyümcek abi, ben senin çok büyük bir... Tamam büyük değilim ama senin bir hayyayınım abi. Bana bir imzalı fotoğraf verir misin? A dostum, yanımda hiç fotoğraf yok ki. Hadi ya abi, olsaydı iyiydi. E abi, senin şimdi ne kadar payan var? Onu söyle de sana ona uygun bir ev göstereyim. Sen bana en pahalı evlerinden birini göster dostum. O Venom'un altında kalamam. Eyvallah Spidey abi. Sana en kıyal evleyimden birini satacağım. Ulan çakal. Demek beni öyseleysin ha? Bebek emlakçıyı. Bittin oğlum, bittin. Senden şıyıngayla kan alacağım, kan. Ah hadi dostum, zaten ben de kahvemi bitirdim. O halde gidelim. Abi sen nasıl süper kahramansın ya? Sen çöpleğini yere mi atıyorsun abi? Ah dostum, altı üstü kahve bardağı. Abartma. Ulan şerefsiz. İnsanlar seni seviyor be, seviyor. Seni örnek alıyorlar. Bu ne abi, bu ne? Ah tamam dostum, kızma, alıyorum. Ulan benim emlak dükkanıma çöp ataysın ha. Spidey. Bittin oğlum sen. Sen var ya, neye bulaştığını bilmiyorsun oğlum. E dostum, hadi gitmiyor muyuz? Hadi gidelim abi, benim araba dışarıda. Araba mı? Dostum ben araba kullanmıyorum. O ne demek abi ya? Dostum ben örümcek adamım ya. Uça uça gidiyorum. Ulan azıcık adam olsam metrobüs kullanıy, toplu taşıma kullanıy, çevreye bir faydan oluydu. Namussuz. Oya buya böyle ağ atıyorsun, binalayı kirletiyorsun, belediye sürekli binalayı temizliyor. O temizlemeler var ya, bizim payalayımızla yapılıyor. Namussuz. A dostum sen iyi misin? Yok bir şey abi. Sana sadece çok fena taktım. Ya adama bakın ya. Neymiş, ben araba kullanmıyormuşum. Niye kullanmıyorsun lan lale? A dostum sen hiç iyi görünmüyorsun. İstiyorsan başka zaman ev alayım ben ha? Yok abi ben iyiyim ya. Sana kazık çakmadan yağ atlamam. Yani sana ev satmadan yağ atlayamam ben Spidey abi. Ha gel o zaman sırtıma dostum. Seni sırtımda götüreceğim, gel. Ha bak buna hayi demem. Vallaha demem. Oğlum yani bir tuy Spidey'e binmek herkese nasip olmaz değil mi? Ulan be arkadaş, günün birinde Spiderman seni sırtında taşıyacak. Sen çok büyük adam olacaksın deseleydi inanmazdım.
Baksanıza, şimdi sırtındayım. Az sıkı tutun dostum. Hemen gidiyoruz. Spidey'e bindim. Şimdi de vuracağım kıybacı. De Spidey. Hadi bakalım dostum, gidiyoruz. Şu işaretli yere gidiyoruz değil mi? Haydi bakalım, sıkı tutun dostum. Aman aman. Ölmeyelim de. Abi ne yapıyorsun ya? Aa dostum kusura bakma. Örümcekler meme yapmış da. <laughs> Örümcekler meme mi yapmış? Abi ne diyorsun sen ya? Şu bujiler meme yapmış muhabbeti var ya. Onun bana uyarlanmış versiyonu işte. Arkadaş ne yaşıyor lan bu? Maskesini çıkartayım mı? Yüzünü görmek ister misiniz? Bu videoyu çok beğenirseniz bakaysınız bir daha gelirse çıkartayım ha. Like atın, tamam mı? Sıkı tutun dostum, hemen gidiyoruz. Hadi bakalım. Daha doğrusu gidemiyoruz. Ama gideceğiz, merak etme. Hayırlısıyla bir gidebileydik. Sıkı tutun dostum. Sarkacağız ama sarkamıyoruz, Allah Allah. A dostum artık modu düzelttim. Haydi bakalım. Görüyorsun artık uçuyoruz dostum. Sıkı tutun. Ohi. Biraz korkunç ama sıkı tutun dostum. Hadi bakalım. FPS de efsaneymiş lan yalnız. Aman diyeyim bebek emlak. Dostum rahatsın değil mi? Yuhi, çok iyi atım abi. Abi biraz daha uçsana ya. Bu ne böyle? Kız gibi uçuyorsun. Ha dostum rahat ol. Birazdan uçacağım. Selam dostum. Ben örümcek adam. Aa kimse fotoğraf çektirmek istemiyor. Ne kadar garip. Dostum sıkı tutun. Ehi, uçuyoruz. Abi abi gözünü seveyim abi. Öleceğiz abi, doğru düzgün uç ya. Vallahi ölmek istemiyorum abi. Tamam dostum merak etme. Biraz şöyle ormanda koşalım, ne diyorsun? Ulan arkadaş Spiderman yes man oldu eşek men, baksanıza. Adamı yes man koşturuyorum be. Sıkı tutun dostum arkada çünkü birazdan düşebilirsin. Uçmaya başlıyoruz. Ulan oğlum yemin ediyorum örümcek adamın hizmeti de güzelmiş ha. Baksanıza. Bunu kiralasam mı ne yapsam? Bedava uçak gibi bir şey arkadaş. Uça uça gidiyor adam baksanıza. Trafiğe falan takılmıyor. Hay. Yalnız dostum biraz yoruldum ya. Ev daha ne kadar uzaklıkta? Fazla kalmadı abi. Hadi beline kuvvet. Buna da beline kuvvet denir mi lan? Abi kusuya bakma. Beline kuvvet değil. Eline kuvvet. Ağına kuvvet. Artık neyse. Hay. Hay. Dostum geldik mi ya? Şurası mı? Aynen abi. Ev güzel değil mi? Abi kapıdan giy. Sonya koyumalay falan vurmasın seni. Hay. Koruma mı var ya? Aa bugün yok abi, doğru doğru. Bugün yok, yat ol. Aa dostum, bugün neden korumalar yok? Öyle abi işte, tatil verdim adamla ya. Yazık biliyor musun, boş evi bekleyip duyuyorlar. Ha iyi yapmışsın. Aa dostum sırtımdan in artık. Öldüm valla. Yok yok henüz ölmedin. Hele şu evi sana bir satayım, ondan sonra öleceksin merak etme. Hem de öyle böyle değil. Neyse abi artık emlakçılığa başlayalım değil mi? Sen en iyi işini yaptın, bizi buraya getirdin. Şimdi de ben işimi yapacağım, sana evi tanıtacağım abi. Bak abicim. Evin giyişi çıkışı her şeyi 7/24 izleniyor. Görüyor musun abi? Aa dostum bu kameralar yüz tanıma kamerası mı? Aynen abi ya, yüz tanıma kamerası. Şöyle bakıp şey demen gerekiyor. Selamun aleyküm. Aa dostum selamun aleyküm mü? Evet abi ne var? Şifre biraz kolay değil mi? Aman abi gözünü seveyim ya. Allah'ın selamını veren adamdan zaya geleyim mi abi? Selamun aleyküm. Bak gördün mü abi? Açıldı. Abicim şurada akvaryum var. Şöyle yatıyorsun abi yengeyle. Sabaha kadar yengeyle be ya bey.
Dostum ne diyorsun? Balıklayı izliyorsunuz lan, balıklayı. Arkadaş sülalecek fesat bunlar, yemin ediyorum ya. Allah Allah. Abi niye fesatsınız siz? Balık izleyeceksiniz, balık. Ha dostum bu dergi bana pek balık izleme dergisi gibi gelmedi. He abi onu kayıştım ya. Onu ben unuttum buyda, kusuya bakma. Geçen cumartesi buydaydım da arkadaşlar, anlaysınız ya. Otuyup akvaryum izledim oğlum. Fesatlaşmayın lan. Vallahi bak, inanmıyor musunuz? Bence de inanmayın. Neyse abi oyuya takılma. Bak buyda yapay havuzum var abi. Mis gibi değil mi? Şu görüntüye bir bak, gözünü seveyim ya. Bak şuna bir. A dostum köpük köpük ne güzel. Değil mi abi? Çok güzel ya. Abi ev efsane. Sana diyorum bak. Görüyor musun abi? Böyle ev oluyor mu lan? Şuyda 4K plazma var abi. 1 değil, 2 değil, 3 değil. 4 kavanoz bal yok abi, bal yok. 4 kavanoz değil, 4K televizyon abi. A dostum bunda Spiderman çıkıyor mu? Ayıp ediyorsun abi ya. Tabi. Hadi ya. HD mi? Abi 4K 4. O ne oluyor tam olarak? Ulan arkadaş. Örümcek adam Maya'da kala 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 teknolojiden bir haber olmuş baksanıza. 4K abi. Eşek gibi çözünürlük yani. Abicim şu yası hobi bahçesi, çıkamıyoruz mu ya? Allah Allah. Abi hobi bahçesine çıkamıyoruz. Demek ki buyda pek hobilik bir şey yok. Abi şuyda yemek masası, bıçaklay mıçaklay. Abicim şu yası meydiven. Aman gece neyim düşeysin, gözünü seveyim, dikkat et tamam mı? Aa dostum merak etme. Ben örümceğim ya. Her zaman dört ayağımın üstüne düşerim. Bana bir şey olmaz. Abi o senin dediğin kedi değil miydi ya? Aa dostum kedi, köpek, örümcek ne fark eder ki? Değil mi, değil mi? Abi şurada bir tane tablo var. Bunu anlayabilene 1 milyon dolar vereceğim. O derece ciddiyim. Bak buyda abi heykelley meykelley görüyor musun? Bir kayı mı getirdin abi eve? Bunları gösteriyorsun, entelektüel görünüyorsun abi. Kız diyor ki vay sanattan anlıyor. Bu erkek kadın ruhundan da anlay diyor abi. Nasıl? A dostum bu biraz çakalca değil mi? Abi en son ne zaman sevgili yaptın ya? Spider-Man 1 filmini çekerken. Oho abi sen ne yaptın gözünü seveyim. Sen o işi bana bırak. Bunlarla 8-9 tane götürüyorsun abi. Buy da şezlonglayın vay. Yatıyorsun, manzaya izliyorsun abi. Şu şehir manzarasına bakay mısın? Deniz, şehir ne deysen artık baksana bir. Wow. Dostum çok güzel. Ne sandın lan hıybo? Yani abi tabi. Yalnız dostum trafik sıkıntı değil mi? Çok kalabalık ya. Vızır vızır vızır. Aman abi akşam olunca zaten kimse kalmıyor buyda. Yat ol ya. Yat ol sen. Abim buyda bilaydo masası vay. Dehşetül vahşet abi. Bak görüyor musun? Bu kesinlikle sıfır. Şaka şaka değil. Bu benimki. Ben kullandıydım da evden getirdim biliyor musunuz? Neyse abicim devam edelim. Buyda tablolayımız var. Zaten sana bu yayı tanıtmıştım.
Abi şimdi şöyle seninle bir üst kata çıkalım. Sana hemen oyayı göstereyim. Ha abi, bu ayada helikopter pisti var, gördün mü? A dostum, ben helikopter pistini ne yapayım? Niye abi, sen de uçmuyor mu? A dostum uçuyorum da işime yaramaz ki. Ya abi evin camından balkonundan giymekten sıkılmadın mı? Adam gibi iniş yap işte. Öyle mi diyorsun? Heyalde abi. Kızlar böyle camdan balkondan giyen erkekliği sevmez abi. Biraz delikanlı ol. Ne öyle hey delikten giyiyorsun? Azıcık dik duy yani. Abi şuyda yaday vay. Hani oluy da Venom menom sallıysa bu sana haber verecek abi. A dostum sahiden mi? Şaka lan şaka. Türk satı çekiyor oğlum. Kandırıyorum ben bunu, çaktırmayın. Azıcık magazin falan izlesin de gündemi takip etsin namussuz, değil mi? Her şeyden uzak kalmış baksanıza. Tabi abi, yalan boyucu mu vay? Selamın aleyküm. Açıldı, görüyor musun abi? İşte abicim. Bu yası senin ofisin. Buyu da sallıyı mallıyı planlaysın. Abi şu payalay sahte. Sürekli soyuyorlay. Ev satayken niye paya veriyorsun diye. Arkadaşlar bunlar sahte sahte. Şu düğünlerde atılan var ya, onlardan işte. Abi oluy da ne bileyim yengenin çocuğu falan evleniyse buydan paya alıysın götürüyorsun. Nasıl? Bak buyda silahlayın var abi. Baktın son çayı artık silahlaya muhtaçsın. Buydan birisini kapaysın. Vuyduğun gibi indiysin abi. A dostum ben örümcek adamım. Ben kesinlikle silah kullanmam. He kullanman kullanman. 50 kişi üstüne bir çullansın da götün yiyorsa kullanma. Abi bu yası bilgisayar IT kontrol ofisi, görüyor musun? A dostum şu tuş ne işe yarıyor? He abi sen ona fazla basmamaya çalış, tamam mı? Ona basaysan evi patlatıysın da. A dostum evin kendini imha etme butonu mu var? E heyalde abi. Siz zenginsiniz. Ne yapacağınız belli olmaz. Canınız sıkılıp patlatmak isteysiniz diye ben binanın hey tarafına bomba döşettim. A dostum saçma ama güzel bir hizmet. Tebrikler. Eyvallah abi. Emlakçı dediğin yayatıcı olacak değil mi? Abicim şuyda balkonum var. Şöyle sana göstereyim. Bak görüyor musun abi? Canın mı sıkıldı? Efkaylandın mı? Aç bir şişe şayap ya da fiski. Buyu da iç abi. A dostum ben alkol almıyorum. Niye abi, payan mı yok? Almıyorum derken içmiyorum dostum. Eyvallah abi, tecihleğine saygı duyuyorum abi. Zaten alkol bütün kötülüklerin anası abi, anası. Ben onun anasını var ya <clears throat> yani. Abi bak buyda minigun var, gördün mü? A dostum ben bunu ne yapayım? Götüne <clears throat> abicim götüyüp ne bileyim buzdolabına falan koy. Allah'ım ya Rabbim. Selamun aleyküm. Gördün mü abi? Açıldı. Abicim böyle güzel bir manzara var bak, görüyor musun? Uçak heykeli var abi. Boyu mu? Selamun aleyküm. Gördün mü abi? Bu yası jacuzzi abi. Buya çimiyorsun. Oh diyorsun abi bak. Bir yağ atlama geldi değil mi? Ah dostum.
Hayat varmış be. Ne sandın lan KST? Abi bak görüyor musun? Buyda küvetim vay. İçine çamuy dolduyup çamuy banyosu yapmanı tavsiye edeyim abi. A dostum ben domuz muyum? Örümceksin. Örümcek çamur sevmez ki. Hadi ya abi. Bak bu beni çok şaşırttı şimdi. Abicim bu yası da balkon. Görüyorsun. Şuyda bir yatak odası var. Abi bakay mısın? Şuraya yatıyorsun. O ne lan? Ha Brezilya sitesi açık kalmış abi, pardon. A dostum benim gözlerim çok keskindir. Ta buradan okuyabiliyorum. Ne yazıyor? Kadın emlakçıya ev almaya geliyor, evi beğeniyor lakin parası yetmiyor, kadın götü... Abo! Abi kadın adamı götü yiyor yazıyor da lütfen öyle göt diye bırakınca millet yanlış anlıyor. Emlakçı sitesi arkadaşlar, yanlış anlamayın ha. Brezilya'daki emlak borsasına bakıyordum biliyor musunuz? E oğlum işleyi hey de büyütmek lazım değil mi? Neyse abi buyu da yataysın işte, şuydan çıkalım. Yine buyda bir tablo var, selamun aleyküm. Gördüğün gibi abi. Ondan sonra şöyle dolanalım. Bak abi görüyor musun? Evin egzantikliğini görüyor musun abim? Çok güzel değil de ne? Bak buyda bir yatak odası daha var. Abi bu yası senin için çok uygun. Hemen şuydan geleysin, şuydan diyek yataysın. Nasıl? A dostum müthiş hizmet. Heyallah abi ne sandın? Şöyle balkona bir çıkalım. Kokuyu alıyor musun abi? Çim kokuyor çim. A dostum ben eve aşık oldum resmen. Heyallah abi. Hemen seninle bir alt kata inelim bak. Şuydan diyek zıplayalım. Gel abi. En alt katı da göstereyim. Ondan sonra sen alıp almayacağına kayay veysin abi. Bak görüyor musun? Ayın elemanı abi. Franklin Clinton mı? Dostum bu kim? He abi GTA 5'in zencisi ya, tanımadın mı? A onun burada ne işi var ki? Öylesine astık abi. Bir işi yok yani. İşte bu yası da gayaj abi. Nasıl? Büyük değil mi? A dostum bayağı büyükmüş. Yalnız spor yapacak bir yerimiz yok mu? Olmaz olur mu abi? Sen de bizi ne sandın bilmiyorum ki. Açıl susa pardon pardon. Selamun aleyküm. Abi bak görüyor musun? Bu yası spor salonu. Nasıl? A dostum müthiş. Heyeldi abi. Sizi düşünüyoruz biz yani. Müşteriliğimizin kazık yemesi yani iyi evleyde oturması önemli. Lanet olsun dostum. Eve çok kötü yükseldim. Bu ev ne kadar? Abi ev tamı tamına 977 milyon dolar. 970 oha. Dostum çok değil mi? Abi yapma. Şş, yeme beni abi. Evi sen de beğendin. Edeceğini biliyorsun abi. A dostum etmez ki. Önünden otobüs geçiyor mu? Ulan sanki bineceksin geçse. Ne yapacaksın? Orası da doğru dostum. Abi şimdi kıvıyma gözünü seveyim. Alacaksın mı almayacaksın mı onu söyle. A dostum bütçem yetmez ki. Ulan madem payan yok ne diye geliyorsun değil mi?
Açıl selapaydon, selamun aleyküm. Aa, kızım sen buyda mıydın ya? Ay merhaba emlakçı bey. Ya kusura bakmayın, temizlik biraz gecikti. Aa, aman tanrım. Dostum, bu güzel turuncu kafalı kadın kim? Güzel mi? Neyesi güzel abi, ne yaşıyorsun ya? Aa dostum, benim kızıllara karşı bir zaafım var. Filmlerimde sürekli kızılları öptüm ben. Dostum, bu Afet kim? Abi adını neyden biliyorsun ya? Afet bizim temizlikçi. Ah, demek adı Afet. Dostum, ben bu kadını nasıl ayarlarım söylesene. Abi, Afet bu yanın yesmi temizlikçisi. Sigortalı işçi abi. Bu evi alıysan eninde sonunda buna bunun kalbine açılıysın abi. Aa, sahiden mi? Elbette abi. Afet, kız sen bu yanın temizlikçisi değil misin? Bu evi çok seviyorsun değil mi? Ay evet emlakçı bey. Bu evin sahibi kim olacak çok merak ediyorum. Kesin yakışıklı, mert ve dürüst bir erkektir. Bakarsınız belki beni beğenir. Duydun mu abi? Aa dostum, ben tav oldum. Bu evi alıyorum. Abi 2 dakika önce pahalı demiyor muydun ya sen? Aa dostum, ben onun lafın gelişi dedim. Dostum sat bu evi bana ne olur. He, öyle mi diyorsun? Abi benim bir müşterim daha var ya. Sana satmayacağım abi, kusura bakma. Dostum, dostum ne olur bana sat. Yalvarırım bana sat. Ya abi şimdi iyi diyorsun, güzel diyorsun da abi. Bilemedim ki ya. Oluyor mu ki? Dostum ne olur, ne olur sat. Ya abi şimdi öyle sen çökünce. Abi bilemedim ki ya. Dostum ne olur, ne olur diyorum bak. Lütfen. Ulan yesmen beni kazıkla diye yalvarıyor. Allah'ım zevkten dört köşe oldum. Tamam abi tamam. Sattın mı? Ev senin de ya abi. Hayırlı olsun abi. Payamı gönder, payamı. At dostum bir tanesin. Hemen gönderiyorum paranı. İban ver İban. Yaz abi yaz. TY67 00 yazıyor musun abi? Tamamdır dostum. 977 gönderdim. E o zaman hayırlı olsun abi. Ev senin değil. Ha, çok sağ ol dostum. Hanımefendi, bu evi ben aldım. Merhaba. Ben Örümcek Adam. Ay merhaba. Bu evi siz mi aldınız? Ay ne kadar kaslısınız Örümcek Bey. Spidey deyin lütfen. Ay peki Spidey. Arkadaşlar aşık oldu mu mantık geride kalıyor. Gördünüz mü? Yes man, kazığı çaktım. He alo sekreter kızım. Benim patyonun. Kızım ya ben Spidey'e evi sattım. Helikopteri göndereyim misin? Evet evet. Oğlum benim kahvemi getirmedin mi? Aa pardon efendim, unutmuşum. Bir daha unutma oğlum, tamam mı? Unutmam efendim, bağışlayın. Neyse gençler, oluyor böyle değil mi? Unutabiliyor adam. Yazık tabi. Oh. Ulan keyfim yerine geldi be. Hadi oğlum gidelim hadi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi Bebek Emlak Spiderman'e dehşetül vahşet bir ev sattı ve paranın dibine vurdu. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Lan senden korktuğumu mu sanıyorsun ha? Kimsin oğlum sen? Korkmadığını biliyorum Deli Tahir.
Korksaydın zaten. Bana hiç bulaşmazdın. Nefesi direkt kendi ellerine teslim ederdin. Lan ben bu kızı sana teslim eder miydim he? Teslim etsem yine işkence edecektin. Eder miydim sanıyorsun? Sana ne lan? Sana ne? İster işkence ederim, ister severim. O benim karım. Karı koca arasına girilmez. Lakin sen bunu bilmiyorsun Karadenizli. Şimdi sana öğreteceğim. Nefes, sen de evi bekle hayatım. Senin için yeni aletler aldım. Kırbacından tut da zincirine kadar. Öyle fanteziler var ki aklımda. Neyse, şimdilik Tahir'le vedalaşma vakti. Gel bakalım Deli Tahir, gel. Vedat, Vedat yalvarırım yapma. Vedat, su buz gibidir. Atma onu ne olur. Nefes, şu ite sakın yalvarma. Seni seviyorum.